Hepinize yeniden selamlar arkadaşlar, ben Erdem ve bugün sizlerle birlikte FIFA 21'de yepyeni bir FUT Draft videosu ile birlikte karşınızdayım. Bugün aklımızdan bir rakam tutacağız ve 5 tane kart çıkıyor biliyorsunuz sırasıyla. 3. kart diyeceğiz. 3. kart gelecek. Sadece ve sadece diziliş ve kaptanda olmayacak bu. Onlar da istediğimiz gibi seçeceğiz. Sizler için burada 15.000 jetonumuzu direkt harcıyorum. Buradan geçiyorum. Bunları istediğimiz gibi seçebileceğiz. 5-3-2, 3-4-1-2, 3-5-2, 4-3-1-2 ve 4-3-3 Rolanti. Bana en iyisi 4-3-3 gibi geliyor. Çünkü Totiler olduğu için 4-3-3 çok iyi olur. Bence 4-3-3 seçelim. Hem çok iyi bir diziliş. O zaman seçiyorum. Kaptanımızı da aldıktan sonra kafamızdan bir rakam tutacağız bu arada kaptanlar. Oo, hepsi İspanya geldi. Pek iyi yok bence. Ama Modric'i seçeceğim. Benzema da iyidir ama yavaş koşuyor. Modric'i koyalım. Bundan sonra ilk kaleden başlayacağım. Dördüncü oyuncuyu alacağım. Dördüncü kartta çıkan oyuncuyu alacağım. Bakalım kim çıkıyor. Hadi bakalım. Dörtte kim var? Gulacsi, Başlık ve Arias diye. En çöp çıktı ya. En çöpü geldi. Şöyle değişik bir oyuncu. Bu Kupa Leberto Diaz. Stoper'de ikinci oyuncuyu alalım. İkinci oyuncu. Kim geliyor? Zaten bunların hepsi çöp. Hiç önemli değil. Şimdi öbür stoper olarak sonuncu gelen kartı alacağım. Beşinci alacağım yani orada. Kim gelir? Umtiti, Boyata, Matip, Jose Fonte, Vida. Vida geldi. Vida'nın kartı fena değilmiş ya. 77 falan koşuyor bir de. Bir de hop nitelik. Gerçek kartında ne olduğuna bağlı öyle yazıyor. Şimdi sağ bekte ilk oyuncuyu seçeceğim direkt. Kim geliyor? Tavernier! İşte bu. İstediğimiz bu. Tavernier çok iyi. Çok iyi koşuyor. Sol bekte de 3. oyuncuyu seçelim. Bayağıdır seçmiyoruz 3'ü. Kim geliyor? Zaten hepsi çöp. Seçelim. Şimdi o bu arada kimya oldu. MO, MDO yapalım. İkinci oyuncuyu seçiyorum. İkon falan gelse çok iyi olur. Lucas Leiva, Kante, Kimmich, Gueye, Krajčovac geldi. Kante alıyoruz biz de ikinci geldiği için. MO da üçüncü gelsin. Abi bir tane Totti gelmedi hala ya. Bir Totti istiyoruz. Üçüncü olarak da Wijnaldum. O bu arada burası çok iyi geldi. De Jong, Pjanic, Wijnaldum, İlkay Gündoğan, Pogba. Bayağı iyi. Wijnaldum'u da alıyoruz üçüncü olduğu için. Sol kanatta dördüncü oyuncu alacağım. Bakalım kim geliyor?
Mane kaçtı, Hazard kaçtı, Sterling kaçtı. Ama olsun. Munayn gelmedi, Insigne geldi. O da iyidir. Santrafor'da 5. oyuncu alacağım. Hadi bakalım kim geliyor? O Mbappe falan da geldi bize. Vardy. Vardy iyidir. 90 koşuyor sonuçta. Mbappe daha iyiydi ama Vardy iyidir. Sağ kanatta 3. oyuncuyu alacağım. 3. oyuncu kim geliyor? Çöp çıktı. Ağır çöp. Şimdi rezervelerden başlayalım. Dördüncü oyuncu alacağım. Dördüncü oyuncu kim geliyor? Lopez geldi, kaleci. Bizim kaleci ihtiyacımız var. Gerçi bunları sonra ayarlarım ben. <clears throat> Buraya dördüncü alıyorum. Bu da çöp. Buraya üçüncüyü alacağım. Rezerveler tabi. Üçüncü bunlar yani pek iyi gelmiyor. Orada Mahrez kaçtı. İkinciyi alıyorum şimdi de. İkinci yine abi bir Totti ikon gelmedi. Hani biz seçmedik değil de hani hiç gelmedi. Beşinci adam alacağım şimdi de. <clears throat> Bakalım. Lukaku geldi. Buraya da dördüncü adam alacağım. Şimdi yedeklere geçtik. Dördüncü de abi Messi falan çıkmıştı. Neyse, Porto'yu alacağız. Gerçi Modric'le falan bir kimya olur belki. Şimdi yedek forvet üçüncüyü alacağım. Üçte kim geliyor? Felix Haaland. Neyse, Mkhitaryan'a kaldık. Buraya da ikinci oyuncu alacağım. İkinci kim geliyor? Hop. Ashley Young geldi. Cancelo falan alsak iyi olabilirdi. Buraya da üçüncü oyuncu alıyorum. Buraya kim geliyor? Hop. Coutinho. Yani buraya da birinci oyuncu alıyorum. Direkt ilk geleni alacağım. Bakalım Hugo Mallo. Alex Telles alsaydık iyi olabilirdi. Buraya da dördüncüyü alacağım. Dördüncü kim geliyor? Hop. Robertson'la Walker kaçtı ya. Walker kaçtı abi. Neyse. Kaleci olarak da 5. kaleciyi alıyoruz. Ve boom. Çöp çıktı. O zaman arkadaşlar kadroyu ayarlayıp geliyorum. Burada kalın. Ve arkadaşlar kadromuz bu şekilde oldu. Şu defans hattımıza bakın ya. 75, 81, 75, 84. Ha, Tavernier yine. Tavernier'e sözüm yok. Kimyamız çöp çöp. 73 kimya ne ya? 73 kimya. Modric olmasa takım mükemmeldi çünkü Wijnaldum'un kimyasını alıyor. Tavernier'i alıyor. Vardy'yi alıyor ve Porto'yu alıyor. Burası mahvoldu. Thiago Alcantara falan çıksaydı mükemmel olurdu. Gelmedi. Yani geldi mi hatırlamıyorum ama geldiyse de biz almadık. Kimyaları olmadığı için oyuncularda da böyle düşüşler oluyor.
Teknik direktörü seçmemişiz. Onda da 3 numara diyeceğim. Kim gelir? Premier Lig gelsin. Norveçli Süper Lig'e diyor. Nuno gelseydi iyi olurdu. Neyse. Bu teknik direktörü de aldık. En iyi oyuncular Vardy, Kante, Lopez. İngiltere'den 6 oyuncu, Premier Lig'den 6 oyuncu, La Liga'dan da 4 oyuncumuz var. O zaman maçlarımıza geçelim. Ve arkadaşlar rakibimiz bulundu. Maç esnasında pek fazla konuşmam büyük ihtimalle. Hop. Bakalım rakibimizin nasıl kadrosu var. 85'e 52. Onunki daha da şey. Kimyası daha kötü. Dikkat etmemiz gereken isimler Kevin Volland, Icardi'de atmacı vardı galiba. O nasıl bir şeydi ya? Hani o bayağı hızlı yapıyor ama onu biliyorum. İyi bir kadrosu pek denemez. Defansif yönleri kötü. Yani orada bir 78'lik oyuncu var.
Well, nights like
Bir de 81'lik Thomas Delaney var.
the spectator.
Hadi bakalım. Alırız inşallah.
Gray, and joining me here on the commentary box is Lee Dixon.
Hop.
And this has all the makings of a highly engrossing.
Evet. Rakiple olan bağlantı kesildi ve bir dakika, şu an rakiple bağlantımız kesildi. Biz ne galibiyet ne mağlubiyet aldık. Bu maç sayılmıyor galiba. Çok değişik bir şey oldu. Ne yapacağız o zaman? Neyse. O zaman tekrar gireyim. Tekrar rakibimizi bulduğumuzda açarım. Ve arkadaşlar rakibimiz bulundu. Maça giriyorum. Hadi bakalım, quit atmaz bu sefer inşallah. 83-65 ikonu var bir tane. Defans attı. Çok kötü. John Stones kim? Allah'ım yine quit attılar. Niye hiç anlamıyorum. Yani niye böyle oluyor ki? Rakiplerde sorun var hani. Bende de bir şey yok. Herhalde mağlubiyet verilmiyor. İyi bir kadro. Gerçi bizim iyi bir kadromuz da yok. Anlamadım. Neyse. Hadi bakalım o zaman maçımıza geçelim. Maça girdim arkadaşlar. Rakip quit attı. Yani sonra tekrar maça girdim biliyorsunuz. Onda da quit attı. Ondan sonra girdim. Kayıtta mı diye alt tab attım. Baktım. Bana maçta alt tab attığın için işte yenilmiş sayılıyorsun dedi.
Böyle bir şey olamaz ki yani. Hayır, çok saçma geliyor. Sırf alt tab attım diye böyle bir şeyin olması çok saçma. Neyse. Ya bunu FIFA'dan en iyi şekilde intikamını alacağım ama. Hop. Of. Bunlar çöp. Bari paketlerden bir şey çıksın da. Gerçi altın paket bunlardan zaten hiçbir şey çıkmıyor. Aynen zaten evet hiçbir şey çıkmadı. Boşu boşuna hakkımız yendi. Hani alt tab attık diye böyle bir şey yapılmaz ya. Bu kaç para? Hiçbir şey. Ayıp yani. Evet ve bu paketten çöp çıktı. OF'yi santrafora dönüştüren belki. Şunları da atalım gitsin. Hadi bakalım. Sizler için bir tane de premium altın paketi açayım. Hatta iki tane açayım. Videomuz çok kısa oldu. Onun için özür dilerim ama bu FIFA'nın yaptığı şey yüzünden bizim de canımız yandı. Boşu boşuna paramız daha, ya para yatırmadık tabi de jetonumuz gitti. Uf, evet. Buradan çıkan da çöp. Bunlar da sat gitsin. Sonra bir paket açalım. Bakalım ne gelir. Üf, walkout da yok. Bu kadar geldi. Hani bu kadar. Hakikaten ayıp be. Yani rezillik ya bu. Boş boşuna jetonumuz gitti. Bildiğiniz dolandırıldık. Neyse bu video bu kadar arkadaşlar. Daha çok FIFA'nın dolandırıcılığı hakkında bir şey oldu bu. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.